Evet arkadaşlar, az önce polar sistemi durum araç çubuğundan polar sistemde çizim yapmayı ve mantığını anlattık. Şimdi de bu uygulamamızı hep beraber, az önce getirmiştik parçamızı, hep birlikte yapalım. Şimdi öncelikli olarak çizimimi yapmak için line'ıma basıyorum. L Enter diyorum. Herhangi bir yere tıklıyorum. Bakın tıkladığımda arkadaşlar grid modumun kapalı olduğuna dikkat ediyorum. Kapalı. Bunu polar sistemi aktif hale getirmek için durum araç çubuğunda getiriyorum. Buradan polarımı veya F on'la aktif hale getiriyorum. Fakat şimdi öncelikle çizimime bakıyorum. Bakın yüz elli yani otuzun katlarında bir çizim olacak. Hemen getiriyorum arkadaşlar. otuzun katlarında çizim yapmak için otuzumu buradan seçiyorum. Ve bakın örneğin çizimimi hemen getirdim. Şöyle başlayalım. Buraya dikkat. Şöyle isterseniz çizim yapalım. Çünkü şimdi bu taraftan e, şuradan başlayalım. Tamam. yirmi beş olsun. Elimi sağa yatırdım. Bakın aynı zamanda poları e, ne gibi kullanmış oldum arkadaşlar? Orto gibi kullanmış oldum. on beş dedim. Kapattım. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bakın direkt hemen bana yüz elliyi kendisi ne yapıyor? Buluyor. Hemen getirdim buraya. Buraya dikkat edelim. Kaç milimetreymiş? elli milimetreymiş. Enter dedim. Daha sonra elimi götürdüm. yirmi beş milimetre Enter. Elimi aşağı indirdim. Kaç milimetre? on beş Enter. İstersek kapatırız. İstersek görüldüğü üzere bakın arkadaşlar. Daha önce de hatırlarsanız üç yüz otuz kendimiz yazıyorduk. Burada üç yüz otuzu kendisi otomatikman buldu. elli dediğim zaman çizimimi ne yapmış oldum? Otomatikman tamamlamış oldum. Oldukça da benim için pratik bir çizim olmuş oldu.